Sevgili izleyicilerimiz, köy tanıtım programlarımız devam ediyor. Bugün yine Rüstem Ülger sponsorluğu altında Yozgat'ın merkeze bağlı, evet merkeze bağlı, Yozgat merkeze bağlı Kırıksoku Köyü'nün birinci tanıtım programına hoş geldiniz. Bu köyün birinci tanıtım çekiminde bizlere sponsor olan Rüstem Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Rüstem Ülger. Evet, Rüstem Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bugün Kırıksoku Köyü'ndeyiz. Sevgili izleyicilerimiz, Kırıksoku Köyü'ndeyiz. Yine yanımızda bir amcamız var. İsim ne amca?
Duran Baran. Duran Baran.
Duran Baran.
He.
Nasılsın Duran amca?
İyiyim Allah.
Sağlığın, sıhhatin nasıl?
Zararımız var.
Allah iyilik versin. Ne örüyorsun, ne iş görüyorsun?
Hiçbir şey görmüyor.
Neyle oyalanıyorsun? Günlerin nasıl geçiyor? Anlat bakayım.
Öylece oturuyor.
Değil mi?
He.
Şimdiye kadar çalıştığım yeter diyorsun artık.
Yeter.
İzdivaya mı çekildin sen böyle?
He, öyle.
Dinlenmeye çekildin. Evet, yaş kaç?
80.
80. Ömrünü neye harcadın? Anlat bakayım.
Kazandık. Çoluk çocuk yesin değil.
Kazandın mı bari?
Allah cömert.
Var mı çoluk çocuk, var mı?
5 tane.
Neredeler?
Köyde, Ankara'da, Avusturya'da,
Evet. Ne iş yaptın? Gurbete gittin mi hiç? Ankara'da, İstanbul'da çalıştın mı?
Almanya'da gittim.
Almanya'ya gittin. Sene kaçta gittin?
73'te.
73'te.
He.
Kaç yıl durdun?
4-5 sene durdum.
4-5 sene. Niye daha fazla durmadın? İyi değil miydi ora?
Durmadık işte.
Senin gittiğin zamanlarda orası iyi değil miydi?
İyi de aldı.
Değil mi?
Para da iş yoktu ki.
Değil mi? O zaman mark mı vardı?
Markıdı.
Dolar mı vardı?
Markıdı bu.
Markıdı la.
He.
He. Güzel. Bu köye niye Kırık Soku demişler amca? Bu ismi nereden almış Kırık Soku?
Soğuk vardı kırık.
Soku var kırık.
Kırığıydı he. Ondan olmuş.
Soku ne demek soku?
Tokmak derler diye eskiden.
He.
Tokmak. Bulgur ne?
He.
Ondan.
Ya bulgur diyordukları şu şeyden mi bahsediyorum böyle seten gibi aynı böyle.
He. He.
Ha, kırık soku.
He.
Kırılmış mı bu soku?
Kırılmış.
Kim kırmış bu sokuyu?
Ne bileyim ben.
Allah Allah.
Kırılmış.
Kıran daha bulunamadı mı yoksa?
Yok.
Allah Allah. Sene kaçta kırılmış bu soku?
Soku da kayboldu.
Kayıp mı oldu?
He.
Kim götürdü sokuyu?
Öyle de gitti.
Allah Allah.
Sel götürdü.
Sel mi götürdü?
He.
Anladım. Kaç kardeşsin sen?
5.
5. Hepsi hayatta mı?
4'ü hayatta.
4'ü hayatta. Güzel abim. Hadi şöyle çocuklara, torunlara bir selam gönder televizyonumuz aracılığıyla. Gel abim otur.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gel gel, öyle uzaktan durma. Selam gönder çocuklara, torunlara.
Çocuklar selam.
Beni tanıyan herkese selam de.
He.
Torunların adını biliyor musun sen?
Vallahi doğru.
Kaç tane?
O 25-30 tane var.
Dolu. 30 tane.
He.
İsimlerini biliyor musun?
Ne bileyim ben.
Sayarsan sana 5000 lira vereceğim.
He. Sayamıyorum.
Sayamam mı hepsini?
Ne bileyim ben.
Hadi 3-5 tanesini bari söyle ya. Bak torunlar şimdi seni izliyor. Bak dedem benim adımı söyleyecek diyecek.
Durak, durak, duran, durak,
Ya durakta durdun kaldın sen amca.
Aslan, Orhan, Eren.
Bu kadar.
He.
Ana, durakta başladı, Eren'de bitti.
He.
Hani 20-30 taneydi? Ne oldu?
Ne bileyim.
Ha, bir el salla hadi bayım, seni izliyorlar torunlar. Evet. Baban mı?
Hı?
Güzel abim. Ne yapıyorsun? Ne iş görüyorsun?
Ha, köyde ne iş görüyor? Köylü
Ne oldun? Saçları da ağartmışsın. Yazın yağar karbaşım olmuş ya.
ne olacak? Çalışıyor işte.
Çok mu çile çektin? Çok mu dertlisin?
Yok yok, iyi, rahatık köydeyiz.
Bilmiyorum ki ya. Yaş kaç?
47.
47. Güzel abim. Köyde kimler var şu anda? Hangi sülaleler var? Ocağa yanan, köyde duran. Gerçi yazın geliyorlardır, kışın gidenler oluyordur.
Vallahi 11-12 ev var köyde.
Kimler var? Şöyle isimlerini bir say bakayım abim.
İsimleri bizim bu kendi evimiz var. Şurada Şenol Ülger'in var. Yukarıda Özcan Baran'ın. Serdal Vural'ın evi var.
Evet.
Ali Baran'ın. Kütük Taşdemir'in. Haydar Aslan'ın, Ahmet Aslan'ın, Hüseyin Sezen. Bunların evi var.
Peki nüfus ne kadar şu anda? Kırıksoku'nun nüfusu ne kadar? Kaç hane?
Vallahi şu an 12 hane Avusturya'da çok bizim köylüler.
Avusturya'da kaç hane var mesela?
600-700 hane var diyorlar.
600-700 tane. Peki yazın gelmezler mi bunlar?
Geliyorlar, evleri yok da geliyorlar, ziyaret ediyor.
Kaç ev geliyor genellikle? Kaç gurbetçi gelir yazın?
Geliyorlar ne bileyim 50-100 gurbetçi gelip bir ziyaret edip gidiyorlar.
Ne zaman geliyor? Daha gelen olmadı mı şimdi hiç?
Geliyorlar canım, geliyorlar.
Değil mi?
Geliyorlar.
8. ayda mı geliyorlar? 9. ayda mı geliyorlar?
7. ayda başlıyorlar. 1-2 saat kalıyorlar. Köyü dolaşıp gezip gidiyor.
Evet, yine yanımızda bir genç delikanlı. İsim ne ya abim?
Ali Ülger abi.
Ali Ülger. Ali ne iş yapıyorsun? Neyle uğraşıyorsun? Anlat bakayım.
Vallahi abi motor falan var, işte biçer falan var. O işlerde çalışıyoruz. Çiftçilik yani.
Çok güzel, çok güzel. Kaç kardeşsin?
3.
3 kardeşsin. Baba kaç kardeş? Amcan kaç tane amcan var? Var mı?
3, 2 tane amcam var.
Nerede amcaların nerede?
İkisi de Avusturya'da.
Avusturya'da mı? İsimleri ne onların?
Biri Rüstem Ülger, biri de Sinan Ülger.
Evet, Rüstem amcana bir selam gönder şöyle televizyonumuz aracılığıyla. Bak amcan gönderdi, Rüstem amcan gönderdi. Dedi muhtarımız köydeyse muhtarından çek. Muhtar yoksa dedi oğluyla beraber çek dedi. Senden bahsetti.
Selam olsun evinize.
Seviyor musun Rüstem amcanı?
Seviyorum, çok seviyorum amcamı. Güzel.
Hadi bir söyle bakayım.
Amca merhaba. Selam olsun.
Evet, çekimlerimiz devam ediyor. Evet, çekimlerimiz devam ediyor. Yine yanımızda bir halamız var. Hala senin isim ne?
Naciye Ülger.
Naciye Ülger.
Evet.
Nerelisin?
Kırık Sokuluyum.
Kırıksoğulusun. Kaç kardeşsin? Anne baba hayatta mı?
Anne babam vefat etti. 10 kardeşik.
10 kardeşsin. Nerede kardeşlerin nerede?
Kardeşlerimin ikisi Avusturya'da. Onlara çok çok selam ederim. Oradan biri Bektaş Türkan, biri Kırıkkale'de Fadime kardeşim.
Ne isimleri kardeşlerin Avusturya'da? Evet.
Oradan Ahmet kardeşim var, Haydar kardeşim var Yozgat'ta, Ankara'da. Ali kardeşim var. Bacım var benim büyüğüm ablam Sultan bacım diye o var.
Sevgili izleyicilerimiz, Kırıksoku Köyü'nün ikinci tanıtım çekimi için Kırıksoku Köyü'nden bir baba yiğit arıyoruz. Buradan Kırıksoku Köyü gurbetçilerine sesleniyoruz. Sizler de ekrandaki iletişim numarasından arayarak ya da WhatsApp'tan yazarak bizlere ulaşabilir. Kırıksoku Köyü'nün ikinci tanıtım çekimine sponsor olabilir. Köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz. Kırıksoku Köyü'nden yok mu bir baba yiğit? Sevgili izleyicilerimiz, köy tanıtım çekimlerimizde bugün yine Yozgat merkeze bağlı Aktaş Köyü'ndeyiz. Evet, Akdağ Madeni'nde Akbaş var, burada Aktaş var. Evet, Aktaş Köyü'nün yeni tanıtım çekimi için Aktaş Köyü'nden bir baba yiğit arıyoruz. Baba yiğit kimdi? Bu köyün tanıtım ücretini karşılayan kişiye sponsor denir. Buradan Aktaş Köyü gurbetçilerine sesleniyoruz. Ekrandaki iletişim numarasından arayarak, WhatsApp'tan yazarak bizlere ulaşabilir. Aktaş Köyü'nün yeni tanıtım çekimine sponsor olabilir. Köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz. Aktaş Köyü'nden yok mu bir baba yiğit?